Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 12 Aralık 2022 Pazartesi günü, haftanın ilk işlem gününde sizlerle beraberiz. Borsa İstanbul açılmadan önce şöyle bir yurt içi, yurt dışı haberlerini konuşacağız beraber. Geçen hafta Cuma gününün verilerini aktaracağız. Sonrasında da bir konuğum olacak yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle olacak. Bunu da söyleyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Haftanın ilk gününün güne başlarken programı başlıyor.
Evet, yurt içi haberlerimizle başlıyoruz. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Ekim ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistiklerini açıklayacak. Ankara'da saat 10'da. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Ekim ayına ilişkin iş gücü istatistikleri ve dış ticaret ve inşaat maliyet endekslerini Ankara'da saat 10'da duyuracak. Dünya Ticaret Örgütü ABD'nin Türk çeliğine yönelik ilave vergi kararında Türkiye'yi haklı buldu. Dünya Ticaret Örgütü ABD'nin önlemlerinden Dünya Ticaret Örgütü kurallarıyla tutarsız olduğunu belirterek önceki başkan Donald Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine karar verdi. 8-9 Aralık'ta talep toplanan birikim varlık halka arzında toplam büyüklük 170,4 milyon TL olarak kaydedildi. SPK, Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ ile Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım AŞ'nin halka arzını onayladılar. Türkiye ve Rusya arasında siyasi istişareler gerçekleştirildi. Görüşmelerde bölgesel gelişmeler ve tahıl koridoru temel konular olarak öne çıktı. Bankalar net döviz pozisyonunda öz kaynakları içindeki payında üst sınır %20'den %5'e indirildi. BDDK %20 düzeyinde belirlenmiş olan döviz tutma oranını %5'e indirerek liralaşma politikasında önemli bir adım attı. Karar resmi gazetede yayımlanırken bu kararla bankaların yaklaşık 11 milyar dolar bozdurulması bekleniyor. Gazprom Telegram'dan yaptığı açıklamada Gazprom CEO'su Miller'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile İstanbul'da bir araya geldiğini belirtti. Görüşmede Rus gazının Türkiye'ye arzı ile ilgili konuların yanı sıra Türkiye'de gaz merkezi oluşturma olasılıkları ele alındığını söyleyelim. Hemen şöyle bir ara isteyeceğim sizlerden. Sonrasında dünya haberlerimizle devam edeceğiz. Evet, dünya haberlerimizle devam ediyoruz. Twitter'la başlayalım. Twitter 12 Aralık itibariyle Mavi Tik abonelik uygulamasının başlayacağını duyurdu. Apple kullanıcıları için bu uygulamanın daha pahalı olacağı açıklandı. Apple'a yönelik bu fiyat farkının sebepleriyle ilgili açıklama ise yapılmadı.
ABD'de bireysel yatırımcılara ait yatırım portföyleri Tesla gibi riskli hisse senetlerine yapılan büyük yatırımlar sonrasında bu yıl 350 milyar dolarlık darbe aldı. Çin'de Kasım ayına ilişkin tüketici güveni 2020 yılının başlarından bu yana en düşük seviyeye geriledi. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, ABD'de enflasyonun 2023 sonuna kadar önemli bir düşüş göstereceğini savundu. Hemen şöyle bir de geçen haftanın verilerini aktaralım isterseniz. Cuma günü kapanışın ardından neler olmuş şöyle bir bakalım. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %3,08 artışla 5005,30 puandan tamamladı. BIST 100 endeksi önceki kapanışa göre 149,38 puan yükselirken toplam işlem hacmi 95,5 milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük 4871, en yüksek 5015 puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar 18,64, euro ise 19,65 TL'den satıldı. Altının gram fiyatı 1077, çeyrek 1761 ve Cumhuriyet altını 7024 TL'den alıcısını bulduğunu söyleyelim. Altının onsu uluslararası piyasalarda %0,41 artışla 1796 dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise %0,83 artışla 77 dolardan işlem gördü. Avrupa borsaları ise haftanın son işlem gününü yükselişle kapattığını söyleyelim sizlere. Hemen şöyle en hacimli 5 şirketimize bir göz atalım. Cuma günü kapanışın ardından en hacimli 5 hisse hangisi olmuş? Birinci sırada Türk Hava Yolları 9 milyar Türk lirası, Aselsan ikinci sırada 6 milyar, Kardemir de 6 milyar Türk lirası ile 3. Emlak Konut 5 milyarla 4. ve Ereğli 4 milyar ile 5. sırada kendine yer bulduğunu söyleyelim. Şimdi hemen yatırım uzmanımız Aziz Bey'i davet edelim. Kısa bir aranın ardından Aziz Bey'le devam ediyoruz.
Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle. Aziz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Günaydın öncelikle.
Günaydın. Herkese iyi haftalar olsun. Bol kazançlar diliyorum.
İnşallah iyi bir hafta olur, güzel bir hafta olur.
İnşallah.
Bugün bir yoğunluğumuz var.
Evet.
Evet, bugün normal kullanıcı bilgilerinin değişim günü. O yüzden de bir yoğunluğumuz var. Hayrullah Bey de telefonlarla alakalı cevap olmadığını söylemiş. Aşırı yoğunluktan ötürü sanıyorum ki sıraya alınmışsınızdır. Mutlaka geri dönüş olacaktır. Hayrullah Bey, onu da söylemiş olalım. Hiçbir sıkıntı olmadığını da söyleyelim. Aziz abicim, önce bir endeksi konuşalım.
Evet.
5000 seviyesinde artık böyle bir gidip gelmeler başladı. 4000 seviyesi kadar çok kolay olmadığını da görmüş olduk. Sen nasıl görürsün endeksi?
Evet. Cuma günü, daha doğrusu Perşembe günü trendi aşağı yönlü kırmıştık. Cuma günü tekrar trend dibine kadar çekildik.
Hı hı.
Bizim için önemli olan bu trendde kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Bu hafta onu takip edeceğiz. Bu hafta verilerin yoğun olduğu bir hafta. Hem ABD'de Salı günü tüfe verisini alacağız. Çarşamba Fed var. Çok önemli veriler bunlar. Bunları da takip edeceğiz. Şimdi trende geri dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz? Endeks bunun kararını verecek bu hafta. Trende geri dönmemiz durumunda artık endeksin hedefi 5400-5500 seviyeleri olacaktır. Kısa vadede şu an için önümüzdeki ilk direnç 5010 seviyesi. Burayı kırabilirse gün içinde endeks üstünde hani birkaç saatlik bir kapanış olabilirse 5100'e kadar bir hareket olabilir.
Hı hı.
Orada bir direncimiz var. Alt tarafta da 4000 işte 960'lar, 4900'ler, en diplerde artık 4790, 4800'ler hala destek olarak duruyor. Genel itibariyle görüntü bu.
Dünyaya baktığımız zaman hem Avrupa'ya, Amerika'ya ve Asya'ya baktığımız zaman nasıl görüyorsun onları?
Şimdi tüm küresel piyasalar ve biz dahil herkeste bu haftanın belirsizliği var.
Hı hı.
Herkes Fed'i bekliyor.
Evet.
Çünkü Amerika'da da bir toparlanma vardı hem Dow Jones tarafında hem S&P tarafında. Orada da biraz bir miktar geri salım oldu. Ama hala güvenli bölgedeler, onu söyleyeyim, onlar da bizim gibi yani. Böyle bir karar aşamasındalar. Bu hafta belirleyici olacak artık TÜFE ve Fed verisi.
Pekala. Hem FED verisi hem de TÜFE verisi. Son sorum da sektörel anlamda olsun. Yeni haftada hangi sektörün ön planda olacağını düşünüyorsun?
Bu hafta biraz demir çelikler belki ön planda olabilir. Eğer ki Fed'de, bu arada Fed'i de konuşalım.
Hı hı.
Piyasanın beklentisi 50 baz puan.
Evet.
Ben de öyle bekliyorum açıkçası. Bir sürpriz beklemiyorum. Tabii ki bu salı günkü TÜFE verisi çok önemli Fed için.
Hı hı.
Ben orada da bir sürpriz geleceğini düşünmüyorum. Cuma günü üfe rakamları gelmişti. Beklenti üstü geldi ama bir önceki veriye göre gayet uygun, yani düzgün geldi. O yüzden orada bir sürpriz olmasını beklemiyorum. 50 baz puanında piyasalar fiyatladı zaten.
Böyle olması durumunda bütün her şey gidecektir, onu söyleyeyim.
<laughs> Bütün her şey gidecektir. Pekala.
Zaten vadeli de bayağı güzel açtı bugün.
Aynen öyle ve yaklaşık olarak da 15 dakika sonra Borsa İstanbul açılacak. Aziz abicim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Her pazartesi günü Aziz Bey'le zaten güne başlarken programında yorumlarını alıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bizler hafta içi her sabah 9.30'da Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında sizlerle beraber oluyoruz. 9.30'da borsa açılmadan önce yurt içi yurt dışı haberlerini aktarıyoruz. Bir uzman konuğumuzla beraber de hem yorumlarıyla hem de bir sohbet eşliğinde programımızın devamını sonlandırıyoruz diyelim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok değerli. Abone olmayanlar da abone olurlarsa çok teşekkür ediyoruz. Yarın 13 Aralık 2022 Salı günü 9.30'da tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.